Merhaba pecetedenfirlayanlar, ben Onur.
Espriye sokayım.
Bugün savaşa başlamış bir durumda videoya giriş yaptık. Yanımızda İbrahim Bıyık ve onun saz arkadaşları ve en sevdiğimiz kardeşlerimizden biri olan tek başına
Ben de Kral Evka. Sikerim öyle söz arkadaşım olur ya.
Adam girsenize ya.
ordu Veliaht kardeşimiz Evka yanımızda olup bize destek vermekte.
Uuu. Oo. Oo. Çıkart vur masaya boynumu hakkı diye dolacağım. Ananı var ya. Adam beni nasıl övdü be.
Oo, Oo, İbrahim abi ne yapıyorsun orada?
Arabayı çalayım dedim ama olmadı. <laughs> Pis pis.
<laughs> Vay.
Düz, düz kontak yapamadık ya.
Yürümüyor lan.
Anasını sikeyim ya.
<laughs>
Oğlum gelen giden benim karakterimin aynısını yapıyor. Sikeceğim şimdi bu krevi ha.
Özenti bu ibneler.
Hop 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 hop. Yavaş.
Alayı özenti bunların.
Sen varsın, seni de götürebilirim.
Grev sikilmez.
Furkan Keyvan'a ateş edin.
Çoğaltılır değil mi doğru?
Mermi bitti lan. <laughs> Ateş edemiyorum.
Oba.
Mapta silah yok. Oğlum kendimi savunacak bir şey ver bana Evka, bana bir şey ver.
Balta var. Balta istiyor musun?
<laughs>
Onur abi şey al, gol sopası al.
Ne alayım?
Gol sopası.
Hayır abi, tarlaya su kattırma.
Hayırdır?
Tarlaya su kattırma.
<laughs> Yapması olur mu? Ben bukta kaldım ya.
İbo Reis, Mustafa abi, bizim Mustafa abi pazartesi günü geliyormuş, haberin olsun.
Bekleriz. Ganyotçuyu.
Henüz girmiş 13 14 yaşına.
Hayır, bugün konuştuk biraz onunla da. Çünkü abim olduğu için hani arıyorum.
Hala ne olur ne olur ne olur, hala ne olur ne olur ne
Telefon numarası var bende. Adam böyle.
Böyle biri arabayı almış.
olur. Hala hala hala. Bak bak bana ateş ediler la.
Ya bu alan çok büyük ya.
Bana ateş ediler.
Git git bitmiyor, adamın nerede olduğu bulunmuyor.
Bak bu Doğan mı yaptı?
Aa, ki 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 ki. <laughs>
Doğan sen mi yaptın amcamın evladı?
Halamın çocuğu. Kerem Ozi'ye bak, gene her zamanki gibi
Yanlış anlamadım.
<laughs>
böyle sağdan soldan pusmuş ateş ediyor ya.
Kerem abi bak gene makineli almış ateş ediyor bak bak bak.
Terbiyesiz Kerem Ozi. Hiç.
Bak bak <laughs> ondan sonra bak.
Doğan, map'i sen mi yaptın Doğan? Yoksa indirdiniz mi?
Aynen abi aynen. Doğan yapmış Doğan. Bizim Doğan SLX var ya, Doğan SLX.
Yok, Doğan yapmamış.
92 model. Doğan Gönüllü Şahin.
O ne lan, biri golf arabasıyla gidiyor.
Ben yapmışsın da arabalara binilmiyor.
Abicim, abicim biz, abicim, abicim biz maç itmanlı geldik abicim. Abicim biz idman yapıyoruz, her gün idman yapıyoruz abi.
<laughs> Aa, ne oldu lan?
Ya ben bukta kaldım ya.
Kardeşim.
Çıkamıyorum.
Abi Kerem Ozi'yi indirin.
Ne sikeyim. İsmail abi aklımı aldım.
Batı. Batı toprağı fırlattın mı?
İndirin lan şunu şu arabadan.
Yaptım kanka, katması olur mu?
Ha iyi yaptın.
Eyvallah kanka.
Batı sen gel amına koyayım.
Kerem tek attı.
Abi şunu vursanıza ya.
Yeri benim sonunda yok.
Kerem abi şimdi sokacağım senin zevkini ama.
Kim ya?
Lan şu Kerem Ozi'yi vurun.
Vurabilsek vuracağız zaten de yaklaştırmıyor. Valla bilgisayara bak.
Nasıl yaklaştırmıyor? Al. Hayırdır ona?
Ya bu map çok büyük olmuş ya.
Siktir.
Aynen öyle ya. Bir de arabaya binmesi zor.
Sniper mı var lan mapta? Lan sniper var mı?
Var var, sniper var. Hap var, cigara var.
Hayda, sen yaşıyor muydun ya?
Ya
Appar cigara var.
Var mıydın?
sen koskoca evli bir insansın ya. O espri ne ya? Var cigara var
Ha, hiç sorma ya.
Ne bileyim ya, bozdunuz beni ya.
ne ya?
Kim bozdu abi seni?
Sen zaten bozuk.
Yaptık ya.
<laughs> Sen bozuktun zaten.
Sen zaten bozuktun. Biz sana bir rot balans ayarı çektik. Kendin komple bozuldun.
<laughs>
Hop Kerem gidiyor.
Onur abi sen o muhabbeti duydun mu? Neydi lan o adamın adı? Adam şey diyor. Rot balans ayarı yapıyordum.
Kerem abi de taktik yapıyor.
Adam şey mu? O şeyde oynuyor. Galatasaray'da oynuyor.
Var mı?
İbo abi
Ay, ay.
Yatak şey.
senin yapacağın espriye sokayım ya.
Evet sayın seyirciler. 3 numara 5 numara 3 numara 5 numara yanan. Bariyer dibinden 5 numaranın ataklarını görüyorum.
Vay oyun var.
Doğancan. Doğancan çıkmış makinalıya. 6 numaralı Doğancan.
Adama ben şarjör boşaltıyorum.
Bariyer dibinden makinalıyla atak yapıyor.
Kral Erto alıyor. Adalet mi lan bu?
O ne lan? Damperli kamyon geldi lan sahaya.
Adaletin bu mu dünya?
Abi bak bak damperli kamyon var.
Hani nerede?
<laughs> Ananı sikeyim.
Nerede?
İsmail abi benim tişörtü ya.
Bu Mertcan. Mertcan mı lan o?
Kamyon sesi geliyor.
Ha?
Allah ben onu damperliyle geliyor adam.
Aa, adam damperli kamyon almış ya.
Haydi.
Ya.
Lan Batı.
O ne lan?
<laughs>
Şşş, sakin sakin sakin.
Aa, sniper buldum. Vallahi buldum.
Tamam onu
Dur.
Köşelerde, en köşelerde
seni takip etmeyen
Ben çok kanka
var.
insanlara sok abi.
arkana bineyim ya.
12 kişi vuracağım şimdi bu sniper'la.
Ya hoşlandığım kız bana niye mesaj atmış?
Ay.
Ha İbo.
Niye hoşlanmadın mı sen ya?
Efendim İbo. Evet.
Ama adamlar sniper'la indiriyor. Sniper nerede? Hemen oraya uçalım.
Köşelerde.
Oy,
Kerem Ozi GG.
Oo. Nerede lan?
Mertcan arabayla geziyor gene. Mertcan hala şey derdinde.
Aha.
Onur abi videoda mısın?
Hey.
Senin çektiğin videoya bal
Aa, arabayla çarptı bana.
Şşş, bak İsmail abi bak ikidir adamlar dalıyorsun.
Manyak. Kafayı yemiş.
Kanatı yok mu ya?
O ne lan?
At siktir, canım azdı ama canım azdı abi değerim bir şey.
Hatice'm öleceğiz.
Karşı atlayalım. Sniper var, sniper var karşı sağımızda.
Ya oğlum ya. 3 numara, 5 numara, 7 numara, 6 numara.
Yemin ederim arabanın hepsi bana bakıyorsunuz ya.
Arkadan gelen Bolu Bey'i.
Kemal abi niye AFK bir aramıyorsun? Yok musun?
Lan vuramadım lan. Vay bala bak ya. Ay senin.
Kemal abi seni arasam
Nerede ya? Bir tanesini de ben üstüne bineyim de
Balına sıçam.
muhabbet eder miyiz abi?
arabaya bineyim bari. Araba nerede ya?
Ha?
Senin balına sıçam.
Seni arasam muhabbet eder miyiz abi? Seni özelden arayacağım. Siktir.
Buyur.
<laughs>
Ara beni, boya beni. Seni
Yapmayın, yapmayın.
Kerem abiye bir şarjör mermi attım, ölmedi ya lan.
Kerem'i öldürdüm ya, Kerem bana diyor. Yalnız Kemal'i bir alın diyor. <laughs> Wahnsinn.
Ulan toprak ya.
Das ist nur das Schwule. Einfach kreativ.
Ya wunderbar. Jawohl.
Anderbach mı? O nedir bu?
Ha. Buyur. Karakan C ve Cinayet Şebeke. Böyle dolaşırız her gece.
Ne oluyor amına koyayım? Toprağa su kat bakayım.
Kartel bir numara en büyük.
Yapıyorum abi hemen.
Yeah.
Oğlum batı çıkart masaya vur desek amına koyayım
Şimdi katına bakıyorum.
Gel gel KTV'den kalkan geceler mi?
vurmazsın. Abi su kat tamam katıyorum.
Oğlum bunlar nerede lan?
Buyur Kerem Ozi.
Gelin şunun var.
Ölmüyor ya lan.
Belki çekilsin
Mermi mi gitmiyor anlamadım ki.
Sen bize iş mi koyuyorsun?
Furkan Keyvan jipi almış şeyi almış gidiyor. Bu golf arabası var ya, şu Türkler nasıl diyor. Pasta
Kim?
Okay.
pezevenk Osman.
Yeah, roger that Mr. Kemal.
Mr. Kemal Yalçın.
Mr. Kemal. Do you copy?
İbo onun canını ben indirdim İbo.
Abi çıldırıyorum ya ben.
Eyvallah, zaten ben de bir vurdum indi.
Ulan adamı nasıl vuramadım sniper'la?
Hoppa hakkını helal olsun.
Ben de vuramıyorum.
Yeah, come on.
Boku çık.
Mermi gitmiyor galiba, anlamadım ki.
İt.
Bu araba nasıl alınır ya? Okay my friend.
Alt F4 enter.
Okay Mr.
Allah sniper.
Hoppa.
Mahmut.
Sol taraftan, sol
Sağ ol Kerem abi.
Kanka oradan çıktıktan sonra silah alacağız.
taraftan enemy down, enemy down, sol taraftan right side.
Okay Mr.
Let's get the heavy here.
Roger that Mr. Kemal.
Yeah,
İşte hayatı boyunca İngilizce konuşmamış bir amele
Her.
Yeah.
antispor.
Hey ya bunlar bizi ne zannediyor Kemal ya. Hello Kemal Mr.
Oğlum siz var ya konuşmayı bilmeden biz İngilizce konuşuyorduk çünkü yaşça sizden büyüğüz.
How are you?
Evet. Yes.
Ya, das ist gut. Dur lan gemi kullanayım.
Halay mı çektik? Mr.
Boya bak be.
Baba arkamdan sıkıyor.
Malı salmış az siktir arkamdalardı.
Arkadan günah koçum.
Oğlum beni yalnız bıraktınız. Pezeveklerin elinden almadığınız paraları alayım, paraları alayım.
Mr. Pezevenk.
<laughs>
Kapının üstüne göremiyor ya.
Paraları para. Hoppala. Nossa nossa. Ay soche pego. Ay ay soche pego.
Bugün şeydeyiz, Cevahir'deyiz, Küçük İbo.
Abi ya.
Tam beklerken bir tane adamlar çıktı.
Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ama
Mertcan Bey nasılsınız filan dedi. Ben dedim ne alaka? Neyse Mertcan bu arada şey yapmış.
Köprü altından demek.
en önemlisi abone olmayı unutmayın.
Hayır be, adam devamlı müşteriymiş. Adam şey diyor böyle, Mertcan Bey diyor bu zayıflamış ya.
<laughs> Görüşürüz.
Mert adam.